Tarihi Maraş Kalesi kapılarını açtı. Tarih kokan bir şehrin tarihine tanıklık etmiş koca bir kale, açılışıyla Kahramanmaraşlıların heyecanına tanıklık ederek tam 100 yıl sonra ilk kez kale içerisinde cuma namazı kılındı.
Okumuş olduğumuz tüm hatmi şerifleri
Açılışta koronavirüs tedbirleri ise üst seviyedeydi. Açılış öncesinde kale kapısında içeri alınanların tek tek ateşi ölçüldü. Daha sonra kalenin açılışı için yürüyüş gerçekleştirildi. Aksu Haber'de bu anları an be an canlı yayınlayarak bu tarihi açılışı izleyicisiyle paylaştı.
Restorasyon çalışmaları vardı. Bu restorasyon çalışmaları tamamlandı ve bugün kalemizin açılışı gerçekleştiriliyor.
Kale önünde protokol kurdele keserek açılışı gerçekleştirdi. Daha sonra bağımsızlığımızın sembolü olan Türk bayrağı göndere çekildi. Burada AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Habibe Öçal bir konuşma yaptı.
Öncelikle bu kalenin açılıp tekrar Kahramanmaraşlarımızın hizmetine, gönlüne diyeyim daha doğrusu sunulmasından dolayı emeği geçen belediye başkanımız, bakanımız, siyasilerimiz, sayın valimiz tabii burada. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör Kahramanmaraş Kalesi hakkında bilgiler verdi.
Tabii kalemizi pandemi süreci olmazsa daha önceden açmış olacaktık. 3 ayda pandemi süreci girdi. Yani bizim projemizin onaylanmasıyla bugün arasında 8 ay var. 3 ay pandemi, 2 ayda kurulla süreci değerlendirdiğimizde 5 ay çıktığımızda biz bu kalemizi 3 aylık süre içerisinde hizmete açmış bulunuyoruz.
Kahramanmaraş Valisi Vahdettin Özkan ise açılışta emeği geçenlere teşekkür etti.
Bu kalede 100 yıl önce yaşanan ruh daim olsun diye dua ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz. Bütün çalışanları bu konuda seferber olanları teşekkür ediyorum.
Öte yandan Türk Kızılayı ise kaleyi ziyaret edenlere ücretsiz maske dağıttı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ise kale ziyaretinde bulunan vatandaşlara etli pilav ikram etti.